Diyelim, maç öncesi gelişmeleri bizimle paylaştı ve şimdi hemen Zagreb'e gidelim. Temsilcimiz Fenerbahçe Dinamo Zagreb'le ilk maçında karşı karşıya gelecek. Dileriz 3 puanla başlar. Erdem, senin de mesain yoğun. Gün boyu bağlantılarını gerçekleştirdin. Maç öncesi esnası sonrasında spor ekranlarında paylaşmaya devam edeceksin. Bu saat dilimindeki notların neler? Sözü hemen sana bırakalım.
Beyda, sana da iyi yayınlar diliyorum. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Dinamo Zagreb'e konuk olacak. Şunu söyleyeyim, gün boyu ara ara yağmurlar vardı. Maç saati yaklaşırken yağmur şiddetini arttırdı. Mücadele saatinde de yağmur bekleniyor. Dün stadyumdaydık. Zemin, dün de yağış vardı. Açıkçası ıslak bir zemin. Yağmur ne kadar etkiledi ama çok böyle kusurlu bir zemin yoktu. Gayet futbol oynamaya elverişli bir zemini vardı Dinamo Zagreb'in. Maksimir Stadyumunda mücadele oynanacak. Tamamen açık tribünlerden oluşuyor. Dolduğu zaman atmosferi etkileyici bir stadyum. Boş hali çok etkileyici değildi ama Hırvat tribünlerinin de ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar saha içine etki ettiğini biliyoruz ama Fenerbahçe'ye güveniyoruz. Temsilcimizin çok önemli oyuncuları var. Önemli transferler yapıldı. Elbette bir değişim süreci var. Mourinho gitti, Tedesco geldi. Sayın eski başkan Ali Koç'un yerine Sadettin Saran seçildi. Elbette değişim var ama Fenerbahçe'nin kağıt üzerinde Dinamo Zagreb'den çok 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 iyi bir kadrosu var. Teknik direktör Tedesco bu mücadele için Dinamo Zagreb'e artık daha özel bir plan hazırladı bilgisi var. Fenerbahçe Tedesco ile beraber çok daha önde baskı yapan bir takım kimliğine bürünmüştü. Bu maçta da bunları izleyeceğiz ama ben daha dengeli oynayacağını tahmin ediyorum. Fenerbahçe'nin belli riskleri almadan temkinli bir ofansif oyunla Fenerbahçe'nin sahada olacağı bilgisi var. Alvarez'in sakatlığı artık atlattı oyuncu ama Zagreb'e getirilmedi. Yarından itibaren, yarın muhtemelen takım günü izinli geçirecek ama bir sonraki günde, yarın rejenerasyon antrenmanı olacak. Çok pardon. Bir sonraki günde takımla çalışmalara katılacaktır. Alvarez zaten pazar günde Fenerbahçe'nin lig mücadelesi var Antalya Spor'la. Jhon Duran ağrılarını artık atlatıyor, birazcık daha azaldı. En azından İspanya'daki tedavi olumlu yanıt verdi. Ben milli arayı hedef gösteriyorum Jhon Duran için. Milli arada tam anlamıyla takıma katılmasını bekliyorum Kolombiyalı forvetin. Anderson Talisca kırmızı kart cezalısı olduğu için kadroda yok. Mert Hakan Yandaş hem sakat hem Avrupa listesinde yok ama takımla beraber burada 5 yönetici, Sadettin Saran yönetiminden 5 isim takımla beraber Zagreb'e geldi. Hem oyuncularla hem Tedesco ile, bugün Tedesco ve Gökhan Gönül'le de kısa bir toplantı gerçekleştirdi yönetici grubu ama Oyuncuları da zaten maç öncesi motive eden bir başkan vardı, Sadettin Saran. Samandıra'da oyuncularla bir araya geldi. Buradaki konuşma önemliydi. Özellikle sosyal medyaya düşen, dijital medyada konuşulan oyuncuların kafasındaki belirsizlik var noktasında Sadettin Saran'ın maç önü yaptığı konuşmada etkili oldu. Çünkü seçim sürecini yakından da takip etti tüm oyuncular. Günümüz çağında zaten haberdar olmamaları imkansız ama Sadettin Saran'ın maç önü konuşması bu anlamda önemliydi. Yine aynı gün eski başkan Ali Koç'un da oyunculara vedası oldu ve oradaki sözler de önemliydi. Özgüven kazandıran sözlerdi. Ama her şeyden önemlisi Fenerbahçe'nin bu süreci atlatmak için bugün 3 puanla dönmesi gerekiyor. Hem teknik heyet hem oyuncu grubu maça fazlasıyla motive ama karşı tarafta da çok iyi bir Dinamo Zagreb var. Tıpkı Fenerbahçe gibi değişim sürecinden geçti Zagreb, Dinamo Zagreb. Birçok oyuncuyla yollar ayrıldı, yeni transferler yapıldı, teknik direktör değişikliğine gitti ama sezon başlangıcını Fenerbahçe oranla çok daha iyi yaptı Dinamo Zagreb. Geçen sezon son anda şampiyonluğu kaçırmıştı. Bu anlamda travmatik biten sezonun ardından Dinamo Zagreb yeni sezona iyi başladı diyebiliriz. Fenerbahçe kolay bir maç beklemiyor ama temsilcimize güveniyoruz. Mücadele öncesi muhtemel 11'i de paylaşalım. Kalede Ederson, sağ bekte Semedo. Hemen yanında Skriniar, onun yanında Çağlar'ı bekliyorum ama Jadon da oynayabilir. Bu notu tekrar belirtelim. Archie Brown sol bekte, önlerinde Fred, İsmail, sağ kanatta Nene 10 numara pozisyonda Asensio, sol kanatta Kerem, ileri üçlüsü Yusuf En-Nesyri olacak. İrfan Can Kahveci, Cenk Tosun, Sebastian Szymanski gibi isimler de tabii ki Fenerbahçe'nin hücum hattında kullanabileceği özellikle oyunculardan biri. Tekrar belirtelim, zor bir maç bekliyor. Fenerbahçe'den ayrılan kaleci antrenör Sandro Zuf işte zaten Hırvat mücadeleyi takip edecek. O da bugün Zagreb sokaklarındaydı. Mücadeleyi takip etmek için de hem ülkesinde hem de eski iki takımını izleyecek diyebiliriz Ceyda. Varsa soruların yanıtlayabilirim. Ben buradan stadyuma geçeceğim. Şu notu da aktarayım. Fenerbahçeli taraftarlar dün Zagreb'teydi. Bugün de çok sayıda vatandaşımız mücadeleyi izlemek için Zagreb'e geldi. Fenerbahçe'nin tribün gücü, özellikle deplasman maçlarında çok önemli bir tribünü var Fenerbahçe'nin uzun yıllardır. Bugün de onlara çok iş düşecek. Umarım temsilcimiz kazanan 3 puanı alan ve ülkemize de önemli bir galibiyet kazandıran taraf olur. Varsa soruları yanıtlayabilirim.
Erdem, sana çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim. Maç öncesi esnası ve sonrası.